Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nusrat Çanakkale Harbi savaş oyunu oynuyor. Savaş oyunu demeyelim de. Adını sen getir ne diyelim? Aman oyun işte, oyun oyun. Geçirmeyeceğiz. Burada kalmıştım arkadaşlar en son. Yeni videomun ne diyeyim lan? Vallahi diyecek bir şey kalmadı. Söylüyor söylüyor. Arkadaşlar 5 like gelirse ya da 7 like gelirse yeni video atacağım.
Hayır.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. Nerede kalmıştık? Bunların ağzına sıçmada. Yes, I don't. Ya ıskaladım ağzına sıçtığımın deli yaşlarını. Deliler. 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 Delileri gebertin. Delileri gebertin. Deliler gebertilir. Deliler gebertilir. Gebertilir deliler. Gebertilir deliler. Ben bir deli değilim. Ama niye böyle davranıyorum? Neyse arkadaşlar 5 dakika yeni video atacağım söylemiştim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen, rica ediyorum. Enes Batur'u seviyorsanız, Yiğit Abi seviyorsanız ve YouTuber'ları seviyorsanız kanalıma abone olun. Ne olur Allah rızası için Allah'ın seviyorsanız kanalıma abone olun. Allah başka bir şey demiyorum. Abone olmazsanız senin sıkıntım, Allah'ını sevmem demek. Öyle demeyelim de. O senin sıkıntın böyle kardeşim, ne yapalım? Kardeşim. Bu ne olmuş lan bu görev? Vallahi Allah çarpsın olmuş. Ama hadi. Hadi. Hadi.
Adamı hasta etme. Ne olur patla sen. Size bir füze gönderelim. Gelmişsiniz geçmiş sülalenizi patlatır bu füze. Gelmişinizi geçmişinizi ya. Gelmişinizi geçmişinizi. Gelmiş geçmiş sülalenizi patlatır bu. Ama size demiyorum arkadaşlar. Size demiyorum. Oyun oynuyorum. Lan nasıl lan? Ne oğlum? Ben o kadar şey yaptım, nasıl gitti? Nasıl lan? Şöyle. Bak şimdi bak, oyunun hilesini göstereyim size arkadaşlar. Bak o mavi top atıyor. Bak tam buraya isabet alıyor ama sakin geriye gidiyor. Bu oyunun hilesi işte arkadaşlar. Buna kanmayın. Ben salaklık yapıp aha Allah Allah ağzını sıçramak istiyorum. Ağzını sıçacağım seni. Şerefsiz. Şerefsiz. Batır, vallahi batırdım, vallahi batırdım. Şerefsiz. Kot. Kot. Pantolon. Pantolon. Ananı. Nerede? Çok geride kaldım ya. Benim görev vallahi çok zorlaşıyor lan. Boğaz geçildi. Ağzına sıçayım. Boğaz geçildi ya. Sen mi? Kesin. Evet. Hadi kestim lan. Vallahi kestim. Kestim. Bitirdim lan. İşte. Boğaz geçilmeyecek. Boğaz geçerse evet. Yani komutan bizi öldürür.
Evet, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi çekeyim, çekeyim, nasıl yapayım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım, alalım, hey, hey, hadi bakalım. Ucukey, nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Gözlerimde kaybolan sabahlerimde hapsolsun Allah günahını. Benim güzel yarım. Hadi lan, vur lan. Oha vallahi birinciye boğazı geçirmedik. Oğlum ne yapacağız arkadaşlar? Birinciye boğazı geçirmedik ki. Artık bize bir güzellik yaparsınız lan. O kadar oynadık oyunumuzu. Abi bu oyunu yapımcısına söylüyorum. Abi lütfen gemi bölümleri biraz daha kolay olsun. Lütfen abi lütfen. Yapımcı da abi gemileri vuramayarak kesinlikle ter akıyor. Ya ben niye böyle kaldım? Ne? Ya ben bu işin ta... Bunlar oraya mı geliyor, buraya mı gidiyor, şuraya mı gidiyor? Anlamadım. Buraya geliyorlar, buraya geliyorlar, buraya geliyorlar, buraya geliyorlar. Bunlar buraya mı geliyor, şuraya mı gidiyor, buraya mı geliyor, şuraya mı gidiyor? Hadi ya, hadi ya, vur şunu. Hadi vur şunu, vur. Vallahi boğazı geçiyorlar, Allah çarpsın boğazı geçiyorlar. Tamam. Güzel.
Çat. Böyle yaparlar lan işte adamı, böyle yaparlar oğlum. Bana bulaşmayacaksınız la. Bana bulaşırsanız sonuçlarına katlanırsınız. Çat. Şut. Oğlum çok güzel vuruyorum lan. Nazar değmesin be. Sahur Leyla. Sever bana sahur Leyla. Sever bana sahur Leyla. Leyla. 13 günü kaldı. 13 günü vurabilir miyiz? Tabii ki de vururuz. Ama bizim destekçilerimiz de var burada kardeş. Kolaydı ya. Çok kolaydı. Vurana kadar kıçımızdan tarafta mı olsun? Hepsi, hepsi. Biraz yana. Biraz tarafa. Biraz aşağı. Ha. Biraz bu tarafa. Çal. Anda banda sanda çanta panta panta hop. Bakayım göre vurabilir miyim? Vuramam. Belki de vurabilir miyim? Belki vururum. Evet. Burası vurdum.
8 20 8 20 Şarjımın %45 arkadaşlar dayanıyor. Benim şarjım biraz çabuk bitiyor da benim. Benim şarjım biraz çabuk bitiyor da babiş. Anladın mı? Buradan Yusuf Onur'a sesleniyorum. Kanka. Videomu beğen. Kanka. Arkadaşlar siz de beğenin benim videomu. Eğer 15 beğeni gelirse yeni video gelecek. İmzamı da attım. Attım.
Ateş!
Şimdiye kadar kaç kere ya öldürdüm la ben?
Vatan için!
Ulan şimdiye kadar kaç kere harcadım ben ya?
Ateş!
Oo. Kötü girdi. Kötü girdi diyorum. Kötü girdi.
Şimdi! Vatan için! Iskaladık. Hadi ateş!
Ama bir iki mesaj dedi.
Şimdi! Aferin. Hadi tekrar.
Yes! Kazandık lan. Kazandık. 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 Geçtik moruk vallahi geçtik moruk geçtik lan. Hatta geçtik. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. 15 like gelirse yeni video gelecek. 15 like gelirse yeni video gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi abone ol be. Enes Batur'u seviyorsun abone ol. Allah'ını seviyorsun abone ol. Seni seviyorum. Görüşürüz.